Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM'e geldim. BİM'e gelmişken de size çekim yapmak istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şık cam kase 40 santim arkadaşlar, 29,90. Bu şekilde bayağı bir büyük. Almak isteyen olursa kesinlikle kaçırmasın arkadaşlar. Bu şekilde. Ardından ikili kupa kalpli bir şekilde arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel. 75 lira. Ardından dik kenarlı cam tabak mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 12,90 bu şekilde bir ürün. Ardından arkadaşlar kumaşlı metal ekmek sepeti denmiş ama burada sanırsam kalmamış. Ardından mermer desenli kahvaltı seti mevcut. Bu şekilde arkadaşlar, kutu açılmamış olduğu için açmak istemiyorum. Bu şekilde görmüş oldunuz. Bir üste çıkacak olursak arkadaşlar, Rakle'nin çay seti 12 parça olan çay seti 39,90 arkadaşlar. Bu şekilde pembe çok güzel bir ürün arkadaşlar. 39,90. Bu şekilde bardaklar mevcut. Farklı desenlerde. Çok güzeller hepsi. Ardından böyle bir fincan seti mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi renkli renkli çok güzel. 89,90. Çok güzel bir ürün. Ardından banyo dörtlü set. Dörtlü set bu şekilde arkadaşlar. Mermer desenli 59,90. Çok güzel bir ürün. Banyo seti ise arkadaşlar 75 lira. O da bu şekilde bir banyo seti arkadaşlar. Meşrubat bardağı üçlü bir şekilde 6,95. Kulplu bardaklar ise mevcut arkadaşlar. Bunların fiyatı ise 8,5 lira. Ardından yaldızlı kahve yanı su bardağı mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Rakle'nin bir ürünü. Size şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde bir ürün mevcut. Çok güzel bir ürün gerçekten. Çatal, bıçak, tatlı kaşığı seti mevcut arkadaşlar. Mermer desenli. Şu kahvaltı setiyle birlikte takım oluşturulabilir bence. Çok güzel bir set bu da. Ardından yaldızlı şerbet seti arkadaşlar 89,90 fiyatı. Mermer desen kaşık bıçak seti ise 129 TL. Bu şekilde. Seramik çerezlik seti ise arkadaşlar bu şekilde.
Bu ise 79,90'a. Tuzluk ve biberlik peçetelik setleri mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tuzluk ve biberlik 49,90. Bu da bu şekilde bambu bir şekilde arkadaşlar. Ortası peçetelik olmuş oluyor. Bu şekilde mutfak setleri mevcut 19,90. Bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Mutfak gereçleri bu şekilde. Doğrama bıçağı arkadaşlar 32,90. Gördüğünüz gibi bayağı bir keskin bir bıçak yapısına benziyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bir de ardından bambu sunum tabağı arkadaşlar. Çok güzel bu. 79,90 fiyatı. Çok güzel. Çok da kaliteli gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde 3 katlı sunum tabağı olarak geçiyor. Çok güzel. Gerçekten kullanışlı. Ardından başucu sürahisi mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 14,90. Bunun fiyatı ise bu şekilde başucu sürahisi mevcut arkadaşlar. Renkleri de mevcut. Pembesi, yeşili kalmış şu anda. Ardından arkadaşlar dik kenarlı cam tabak mevcut bu şekilde renkleri de. Bunlar ise 8,95 küçük boyları. Diğer rengi de zaten mevcut. Almak isteyenler hala bulunuyor arkadaşlar. BİM'de. Bir de arkadaşlar çift kişilik çarşaf setleri mavisi, pembesi, beyazı mevcut arkadaşlar. Fiyatı ise 24,90. Ardından arkadaşlar borcam. Dikdörtgen bir borcam bulunmakta. 22,90 fiyatı ise bu şekilde arkadaşlar. Uzunluğunda artık siz tahmin edersiniz. Bu şekilde görmüş oldunuz. Ardından bu şekilde bir ürünler var zaten. Pasta tabağı mı? Pasta seti 6.6'ya 1. Evet, 6 tane ufak, bir tane büyük orta olmuş oluyor. Ardından şık fotoğraf çerçevesi var. Büyük boyu. Bu şekilde 22,90. Küçük boyu ise bu şekilde arkadaşlar. 16,90. Bu şekilde gösterebiliriz. İsteyenler kaçırmayın derim arkadaşlar. Ardından bu tarafa geçeyim. Dörtlü puding kabı arkadaşlar 5,95. Bu şekilde puding katıyorsunuz, böyle şekil alıyor. Çok güzel. Bu şekilde krep tava arkadaşlar 12,5 lira. Gördüğünüz gibi bu şekilde zaten fiyatı ise. Çelik sahan seti 149 TL arkadaşlar. Emsa'nın çok güzel. Kek standı 27,90. Saç kurutma makinesi 89 lira. Döküm kek kalıbı ise 64,90 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde diyebilirim.
Ardından neyi gösterebilirim arkadaşlar size? Zaten bu ürünleri göstermiştim. Bunları da göstermiştim. Evet arkadaşlar, bir de altın yaldızlı ikili çay seti var bu şekilde. Bunun fiyatı, fiyat yazmıyor. Yanlış bilgi vermek istemiyorum. Gözlük temizleme bezi mevcut arkadaşlar. Fiyatı ise 5.95. Bu şekilde mevcut arkadaşlar. Bay Bayan kadife bornoz gelmiş arkadaşlar. Çok güzel. Bu şekilde renkleri ve desenleri 69 lira. Çok çok güzel bence. Kalın da kullanışlı olabileceğini düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Yüz havlusu da gelmiş ama o 9.95'e gelmiş ama şu an burada yok. Ardından böyle bir kahve seti gelmiş arkadaşlar. Bambulu fincan seti. Bu şekilde fiyatı ise 99.90. Bu tepsiler zaten geçen haftadan gelmişti biliyorsunuz arkadaşlar. Takip edenler varsa. Cam çaydanlık seti gelmiş bu şekilde. 99.90. Bir de böyle bir düdüklü çelik gelmiş arkadaşlar. Bunun ise fiyatı 139 TL. Cam ketle gelmiş arkadaşlar. 99 lira. Ayaklı servis tabağı mevcut. Bunun fiyatı ise 21.90. Standlı kupalar gelmiş arkadaşlar. 4 adet porselen fincan, 4 adet porselen tabak, siyah ve red metal diyor. Nasıl gösterebilirim? Bu şekilde 4 adet arkadaşlar. Kupa seti 79.90 böyle görünmüş oldu arkadaşlar. Zaten mikrofon parfümleri de biliyorsunuzdur arkadaşlar. Onlar da 22.90 BİM'e gelmiş arkadaşlar. İlaçlarda gene bir indirimler var. Bu şekilde. Başka ne gösterebilirim arkadaşlar size? Başka daha güncel olarak bir şey yok herhalde. Askılıklar falan gelmiş burada. Bu kadar arkadaşlar. Paspas takımı mevcut. Bu şekilde rengi. Almak isteyenler için fiyatını şu an göremedim. Bu şekilde bir deseni var. Bir de arkadaşlar ufak ütü masası, yer masası olmuş oluyor. Gelmiş. Bir de balkon için gelmiş arkadaşlar. Bu şekilde.
Ardından arkadaşlar böyle bir sandalye zaten gelmiş. Emsa'nın çelik tencere seti mi bu? Evet. Tencere seti gelmiş. Kenarları gold detaylı arkadaşlar. Bu şekilde güzel ürünler gelmiş bu hafta. Evet arkadaşlar, benim videom buraya kadardı. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkese kolay gelsin.